Ulan şuraya gelmeyi de hiç istemiyorum ama evde de spor yapılmıyor ki. Şöyle üç aylık peşin vereyim de gelmek zorunda kalayım. <laughs> Adamın vücuda bak. Vay hayvan vay. Şunlar çıksın da öyle soyunayım ben. Oğlum millet giyinince cool duruyor. Ben giyinince Suriyeli gibi duruyorum ya. Bir sigara içeyim de öyle başlayayım bari. Nasıl çalışıyor lan bu? Bir sürü tuş var. Heh, çalıştı sonunda. Aa gidiyor lan. Biraz şöyle karizmatik koşalım ya. Ha, şş. Oğlum biraz hızlandık mı bana mı öyle geliyor? Yalnız sağlam koştum ha. Ananı s- Neresine oturuyoruz lan bunun? Hocam arkadaşın götü çıktı. Niye gitmiyor lan? Oğlum bu ne lan? Hulk mu çalıştı burada? Şunu biraz yukarıya alalım. Ha şöyle ya. Kardeş sen de başımda ne dikiliyorsun alacaklı gibi. Bitsin vereceğiz Allah Allah. Set arasında biraz şöyle yürüyeyim. Biraz da bu tarafa yürüyeyim.
Kardeşim, o hareket yanlış ama diğer türlü oturma.
Bir bitmediniz ama. Lan götüm mü terledi benim? on sekiz, on dokuz, yirmi. Oha bu ne lan? Adama bak hayvan gibi olmuş. Kesin bir şeyler kullanıyor. Merhaba abi. <laughs> Merhaba. Yok oğlum bu kadar fazla lan. Bak şu gayet iyi vücut. Bu kadar yapsam yeter. Ama bu nedir anasını satayım ya. Yalnız iyi çalıştık ha. Kollar da hemen şişti. Vücut spora yatkın abi, hemen belli ediyor.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa da.